Merhaba, Ubuntu Server serisinin ilk videosu. Bu videoda Ubuntu Server kurulumunu göstermeye çalışacağım. Önce ubuntu.com sitesine gidip buradan ISO dosyasını indirmek gerekiyor. Download kısmına geldikten sonra server işletim sistemini seçerek buradan indirme işlemini yapacağız. Download kısmına geliyoruz ve buradan da tekrardan download'a tıklayarak otomatikman ISO dosyasını indirme işlemine başlatıyoruz. Save dedikten sonra 574 MB'lık bir ISO dosyası indirecek. İndirdikten sonra VirtualBox'ta işletim sistemini kuralım. Tabii ben daha önceden indirmiştim. Burada New sekmesinden yeni bir makine oluşturuyoruz. İsim verelim makineye. Ubuntu SRV ismini vereceğim. 14.04 işletim sisteminin versiyonu. 64 MB'lık bir işletim sistemi. Next'e basarak devam ediyorum. 1 GB'lık bir memory ayıracağım. Daha sonra yeni bir disk oluşturuyoruz. Disk yapısında herhangi bir değişiklik yok. Şimdi burada Dynamically ya da Fixed Size seçebiliriz. Ben otomatik olarak kendisi genişletsin istiyorum. Dolayısıyla Dynamically Allocated diyorum. Next dedikten sonra Create diyorum ve makineyi oluşturduk. Ayarları bir kontrol edelim. OIDA'ya ihtiyaç yok. Network'te Host Only Adapter deyip VirtualBox'tan IP, otomatik olarak IP almasını sağlamaya çalışacağım. USB ihtiyaç yok ama kalsın, sıkıntı yok. Floppy'miz yok. Evet, ayarlar. Bir de storage kısmından indirdiğimiz ISO dosyasını makineye gösterelim ki bu ISO dosyasından işlemlerini yapabilsin. Evet, OK deyip şimdi makinemizi açıyoruz. Dil seçeneği İngilizce seçiyorum. Türkçe de var ancak İngilizce daha uygun buluyorum açıkçası. Install Ubuntu Server ve kurulumu başlatıyoruz. Language'i gene İngilizce olarak seçiyoruz. Location kısmından Other'dan Asya kısmına gelip buradan da Türkiye'yi bulacağız.
United States UTF-8. Şimdi keyboard'u kontrol edecek. Yes diyorum. Buradaki harflere basıyorum. Y, W ve Ö'yü kullanıyor musunuz diyor. Evet, kullanıyoruz. Yes'e basıp Ö harfine basıyorum. Ve keyboard layout'u yani yapısını tanımladı. Şimdi kurulum işlemi devam ediyor. Kuracağı dosyaları ayarlıyor şu anda. Evet, network ile ilgili ayarları kontrol ediyor. Default route tanımlamayacağız. Network ayarlarını daha sonradan yapacağız. Bu sebeple en alttaki seçeneği seçerekten devam ediyorum. Hostname Ubuntu server dedik. Continue diyoruz. Herhangi bir full name vermeyeceğim. Evet, username'i oluşturalım. Password oluşturuyoruz. Tekrardan girelim password'ü. Home Directory'yi encrypt etmeyeceğiz. No deyip devam ediyoruz. LVM'yi seçiyoruz. Bu işletim sistemi ile ilgili bir durum. Bunu seçmezsek devam edemeyiz. Kabul ediyor musun? Yes. Diskle ilgili ayarlar devam ediyor. Yaptığımız değişiklikleri yes diyerek onaylıyoruz. Evet, kuruluma başladı. Otomatik update yapmayacağız. Daha sonra manuel olarak bu işlemi biz kendimiz yapacağız. Dolayısıyla no automatic update istiyorum. Herhangi bir server kurulumu yapmayacağız. Burada da continue deyip devam ediyorum. İleriki videolarda o serverların bir kısmını kurarız. İnşallah vakit bulursak. Evet, kurulum tamamlanmak üzere. Şimdi GRUB'u yapmak zorundayız. Bu bir bootloader. İşletim sistemi buna ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla yes deyip devam ediyoruz. Bunu istemezseniz kurulum gerçekleşmez. İşletim sistemi kuruldu arkadaşlar. Continue deyip makinenin reboot etmesini bekliyoruz.
Şu anda açılıyor işletim sistemimiz. Az önce oluşturduğumuz username'i yazacağız. Daha sonra oluşturduğumuz password'ü yazıyoruz. Ve logon olduk. Logon'dan sonra sudo su yazarak root yetkileriyle makineyi bir açalım. Root makinenin ana kontrol kullanıcısı. Bununla şimdi makinenin Ethernet kartına, yani Ethernet ayarları ile ilgili bir şeyler yapacağız. Bir kontrol edelim. Ipconfig yazarak şu anda loopback, yani makinenin kendi ayarlarını görüyorsunuz. Biz yeni bir Ethernet kartına istinaden ayarlar yapacağız. Nano diyorum. Slash eth'ın içerisinde network ve interfaces yazarak network ayarlarına giriyorum. Üst tarafta loopback ile ilgili ayarı görüyorsunuz. Birinci Ethernet kartımız için üst taraftakine benzer bir ayar yapacağız. Diyez satırıyla başlayan satırlar yorum satırı. Dolayısıyla ben the primary network interface yazıyorum. Yani bu birinci Ethernet'imiz olacak. Üst taraftakine benzer olarak auto ETH0, yani birinci Ethernet. Alt tarafta iface ETH0 inet DHCP diyorum. Yani bizim bu kartımız DHCP'den IP almaya çalışacak. Ctrl X deyip Y'ye basarak çıkıyorum ve şimdi reboot edeceğim. Şu anda bizim Ethernet'imiz açılış sırasında kendi etrafında bir DHCP var mı ona bakacak. Şayet varsa oradan broadcast paketleriyle bir IP talebinde bulunacak. Gene username'imizi yazıyoruz. Test. Şifremizi giriyoruz. Sudo su. Şifremiz. Ipconfig dediğimiz zaman oluşturduğumuz Ethernet kartına istinaden ayarları görüyorsunuz. 192, 168, 56, 102 numaralı bir IP almışız. Şu anda makine kurulumu yapıldı ve bir IP tanımladık. Vakit buldukça inşallah ileriki videolarda farklı işlemler de yapacağız. Kurulum bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.